Sağ ol ama aslında merdivende otursa orada daha iyi yapmaz mı? Olmaz mı?
Ne yapacak ki?
Var ya. Burada mı alacaklar?
Yok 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 yok. Kendisi alırsa daha iyi. Orada müdahale etmek lazım.
Abi keseriz de yani inşallah o yana bu yana oynamaz. Gel.
Buraya yaslanarak. Basamağı çek.
Yavaş yavaş. Yavaş. Kendine, kendine göre yavaş. Gel.
Otur şimdi oraya. Otur.
Yandan Yan Abi yana kaydıracaksın kendini.
Adamı niye kaldırdın?
Yan tarafı, yan tarafı.
Ne diyorsun? Hastaneye çıkaracaklar. Ama araştırma yapın şu anda. Gazi'ye gidin, Gazi'de böyle almıyor. Araştırma bak.
Şöyle arabada gelirken sarsıntıdan kendi kendine çıkmış dışarı.
Kendi kendine.
Geçmiş olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.